Merhaba arkadaşlar. Bugün Beaulis'in Bloomit allığını deneyeceğiz. Gerçekten çok öveni vardı. İşte çok güzel, çok tatlı falan. Ya ben Beaulis'in bir allığını daha denedim zaten. Hani şu allığını denedim, Charm It'i. Pek memnun kalmadım. Hani çabuk bir uçuculuğu var. Bakalım ama bundan da deneyelim şansımızı. Bu arada çok uygun fiyatlı. Fiyatını hemen söyleyeceğim size, bir dakika. Ee, yetmiş liraya almışım. Bakalım nasıl. Yani yetmiş lira verdiğimiz bir şeyden zaten çok iyi bir performans beklememiz bencillik olur bence. Şimdi şöyle açalım açalım derken parmağımı bantladım. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle bendeki şeftali tonlu bir rengi. Bakalım nasıl. Şöyle açtık. Aa, kapağı var. Bir dakika. Kapağını da açtık ve bakalım. Şöyle. Gördünüz mü? Bayağı iyi duruyor. Şimdi fazla fazla aldık ama uygulayalım. Aa, doku çok katı. Doku çok katı. Mm-mm. Ha, dur. Şimdi iş biraz değişti. Şöyle uyguladık. Bu arada benim allıkta çok ayarım yok. Elimin çok ayarı yok arkadaşlar. Onu bir baştan. Ya böyle birazcık bir katılığı var. Ama renk evet, yani o allık allık hissini veriyor. Daha böyle yaz rengi mi bence öyle. Beauty Blender'la geçelim. Aa, altındaki ürün kayıyor. Altındaki ürünü tutmak zor. Bu arada sürekli ürün ürün çıkartıyor. O yüzden bunu mecbur elle uygulayacağız. Elle devam edelim. Şunu bir an önce bir kapatalım da. Kapatmadan olmayacak. Hı. Şimdi şöyle bakabilirsiniz. Renk evet. Doku çok hoşuma gitmedi. Ama rengi çok hoşuma gitti. Böyle böyle elma gibi yanaklar <laughs> seviyorsanız bence bakabilirsiniz. Ve yetmiş lira, farklı tonları da vardı. Pembe tonu vesaire de vardı. Ancak ben bu tonunu çok beğendim. Şu an gerçekten çok beğendim. Yani krem allık konusunda bence bu gayet iyi. Tabii ki çok daha iyi markalar var. Ancak yetmiş liraya alınabilecek en iyi allık bu. Bloomit. Bakabilirsiniz. Ürünle alakalı sormak istediğiniz, merak ettiğiniz ne varsa bana yorumlarda lütfen belirtin. Sizi seviyorum. Öptüm, bye ve lütfen kanalıma abone olun.